Günaydın.
Günaydın.
Şans kuşu. Aşkım. Çip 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 çip. Çip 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 çip. Güzel kuşum. Güzel kuşum benim. Hanimiş? Aşkım. Evet, aşk mısın sen? Açacağım birazdan. Yatağı toplayalım, açacağım. Aşkım. Annesinin güzeli. İki battaniyeyi de farklı kapladım şu an.
Bu bir yetenek.
<laughs> Sinir oluyorum. Şans. Gel sen biraz. <laughs> Buyurun. Ben bunu rahatlıkla buraya takabiliyorum.
Tabii ki de.
Ama kavanoz kapağını her zaman sen açmalısın. Tırnağım kırıldı.
Sen kampçısın, prenses değilsin.
Tırnağı kırılınca ağlayan kızlardan olamadım.
Burada sandalye var, onları
Masal, krep yiyecek misin anneciğim? Yiyecek misiniz?
Gel aşkım, gel. Gel bakalım. Ay ay. Öpücük ver anneye. Anneye öpücük ver. Öpücük ver. Hanimiş? Şans.
Neredesiniz?
Bize sesleniyor.
Ne yapıyorsunuz siz? Vallahi yok. Ne yapıyorsun sen? Havuç mu kesiyorsun?
Kahvaltı hazırlıyoruz biz daha ya. Bitsin geleceğiz kahveyle. Gel. Biber yiyecek mi? En sevdiğin gel. <laughs> Gel. Kabuklarını tırtıklıyorsun oradan gel. Biberci gel. Biberci. Biberci. <laughs> Biberci. Başka bir şey çağrıştırdı. <laughs> Hadi ye sen bunu burada o zaman biraz sonra alayım ben. Masal arkadaşlarıyla yiyecekmiş. <laughs> Hava serin bayağı ya.
En sevdiğim.
Masalı üşütmeyelim. Gel. <laughs> Hakikaten güzel olmuş yalnız ha.
Çin çin yapayım.
Oh. Aa! Bugün hiç aa dedin mi? Demedin galiba. <laughs> Kahve yapalım mı?
Yapabilirsin. Ben de çocukların dağınıklığını toplayacağım.
<laughs>
Gecekondu yapmışlar resmen.
Güzel bir çalışma yapmışlar ama. <laughs> Ay. Yapıyorum kahveleri. Evet. İşte kamp hayatının gerçek yüzü. <laughs> Kim yıkacak bunları şimdi?
Tabii ki de sen.
<laughs> Taş kağıt makas yapacağız. <laughs>
Kabul değil.
Bu ne?
Hayır, makas yaptım, kırdım.
Hayır, 3 kere de olacak.
Tamam, bir o zaman. 2-1.
2.
Yani he, tamam, hadi hadi ağlama. Kolay gelsin. Şu da var. Küçük bir tavamız. Bunda.
Gerçekten.
Evet, bunu da yıkayabiliriz. Ama daha bitmedi. Kahvede içeceğiz ya. Onları.
Onları da sen yıkarsın. <laughs> Onları da sen yıkarsın.
Bunda var. Hayır.
Sarı bezimi de serdiğime göre işimiz bitti. Deniz güzel görünüyor.
Şans tutarsa.
Ay bismillah. Evet. Ne tatlış bir şeysin ya. Evet. Bakayım. Allah.
Geliyor gönlümün efendisi.
Bakayım deniz soğuk mu sıcak mı dedin?
Sıcak. Sok ayaklarını inanmıyorsan.
Denizden diyeceğim yoksa. Ya aslında hava bayağı iyi.
İyi de suya girip çıkarlarsa üşüyecekler. Şurada kumda oynasınlar aslında.
Aa, deniz resmen ılık.
Ama biraz açıl da bak. <laughs> Ben gidemedim ki, tırstım zaten.
Ama resmen ılık.
Değil.
<laughs> Vallahi masal.
Bak geldiğimden beri sudayım. Vücudum suya alışmadı içerideyken.
Aa.
Çivi gibi.
İçeri girince soğuk mu? Harika ya. O kadar ılık ki çıkasım gelmedi şu an. Ama komple girmeye cesaret edemedim.
Gel diyorum sana.
Gel gel. Ama başrolümüz sensin, geç.
Gel buraya ya.
Geliyor İbrahim Komutan.
Alkış alkış. Ama İbo'nun söylemesi lazım bu şarkıyı ya.
Diyorum sana.
Adamla niye uğraşıyorsun?
İbo, iyi ki varsın İbo.
Eyvallah.
İyi ki burada bizimlesin. Alkışlar İbo'ya.
Abu namaz. Yok.
Duşta karşılaşmışsınız ya İbo'yla.
Spor yapmış.
İçeri bir girdim.
Dişlerden tanımışsın. Evet.
Kapkaranlık, bir tek beyaz diş zıpladım bir an.
Bir de gözlük.
Diyor ki bana, abi niye korkuyorsun? Spor yapıyorum diyor. <laughs>
Gündüz fenerim.
Ay, gülünce dişlerini görmüş. Karanlıkta spor yapmaman gerektiğini öğrendin mi?
Aynen. Bundan sonra aydınlık.
Sevmek eskidenmiş güzelim.
Sanki yıllar öncesinde kalan aşkımız bir masalmış bir tanem. Düş yerine gerçekmiş yaşanan.
Bizim için yok artık. Çok geç
Artık sana dönme. Hani giderken bana demiştin ya sen.
Demiştin ya sen, yolcu yolunda gerek. Allah'ım. Allah'ım. Aa. Çok tatlısın ya. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Biliyor musun? Bence biliyorsun. Aşko. Ağzında tüy kalmış şans. Alayım mı? İzin verir misin? Alayım mı ağzındaki tüyü? Almayayım mı? Ama böyle gezecek misin sen?
Şans. Akşam yemeği sizden mi bugün?
Evet, akşam yemeği yapıyoruz.
Köfte mi yiyeceğiz?
Yiyeceğiz.
Akmış ya.
Verdin mi anneciğim?
Olsun, bir şey olmaz, daha iyi.
Verdim.
Gel al. Aa, ama sen dur bir dakika, sana da vereceğim, gel.
Hiç ısırmadığı varsa yemiş.
Gel. Al bakalım.
Galip dayısı yer.
Ama onu yemen lazım, o yiyecek <laughs> yoksa. Yesene.
Ver onu. Bak, eğer ısırık yoksa
Aa, aşkım bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz, sen aç kalırsın bak. Azıcık savaşmalısın.
yok yok.
Bekle, bir tane daha vereceğim sana. Bekle ama bu sefer yiyeceksin. Al. <laughs> Ay Allah'ım ya. Aa, nasıl beğendin öyle?
Lokma ekmek yemedim, şiştim.
Ben de hata yaptım, ekmek yedim.
Hadi afiyet olsun. Selam. Toplanmışsınız bu akşam. Aa, sen dolma yiyorsun. Afiyet olsun. Hadi ye bakalım. Gidiyorum, hadi rahat ye, tamam. Şans. Anneciğim sen orada ne yapıyorsun aşkım? <laughs> Yeni tünek mi buldun kendine? <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim sen orada? Bir de uyu orada. Olur mu? Gel. Gel. <laughs> Aşkım. Aşk kuşum. Aşk kuşum. Hadi artık yatacağız, uyuyacağız. Kafesine. Kafesine anneciğim. Masal da uyuyacak. Sen de uyuyacaksın. Tamam mı? Bas bakalım buraya şimdi. Şipşak. Bence köpükler.
Kim alacak onu? Sen götür.
Sen götür.
Hayır, ben götür taşıyamam onu.
Sana veriyor gibi yapayım en azından şuradan. Bakalım yapabilecek miyim ben bunu? Kesin yapamayacağım ya.
Video çekiyoruz ya.
Video çekim yapıyoruz ondan. Uzun sürdü. <laughs> Hakikaten güzel olmuş yalnız ha. Ne oldu? Yardım çığlığı atılmış. Benim güzel kuşum. Hanimiş ısırma. Eşşoğlu eş.
Ne yaptım hani gösterdim makası.
Ha.
Çomak. Hadi.